Fikri, evet, bize bir tane fetişini söyle o zaman.
Vallahi ben beyaz tenli çok seviyorum ya.
Takıntını. Öyle değil Fikri, öyle değil Fikri.
<laughs> Bak harbi çok ciddi.
Fikri takıntı takıntı.
Hatta böyle kızıl saçlı kıvırcık olursa var ya.
Ya çek çek Ulaş, aşağı çek. Çıkartacağım. Herkes uyuduktan sonra kızı çıkartacağım diyor. Diyor ki oturduk diyor, meyve yiyoruz ailemle diyor. Evin önünden diyor jandarmalar falan geçmeye başladı. Abi TRT'yi bir açıyorlar. Darbe genelgesi okudu. <laughs> 15 Temmuz. Yani kız diyor içeride. Kıza gittim diyor. Açtım ağzı. Darbe oluyor diyor. <laughs> Düşünsenize.
İşte geri de çıkamadım. Mecbur sınavı çözdüm falan filan. <laughs> Yalnız dedim çok küçük bir detay var kanka dedim. Ben kendi adımı yazmaya götüm yemedi, senin adını yazdım dedi.
<laughs>
Ben Omegle'ye girip oradaki dayılarla tartışmayı çok seviyorum. Ya girmezsem uyuyamıyorum hatta.
Ne? Arkadaşlarım selamlar, hoş geldiniz. Şu an ne yaptığımızı anlamanız, hatta chat'teki arkadaşlarımla şu an ne yaptığımızı anlaması adına sizlere ufak bir açıklama yapacağım. Videonun girişinde hemen söyleyeyim. Biz konuşanların konseptini uyarlamadık, direkt olarak çaldık. Bu bir gasp eylemi. Direkt olarak Twitch'te konuşanların kontentini bir şekilde yapmaya çalışacağız Twitch'teki arkadaşlarımızla beraber. Teker teker Discord'a çekeceğim ve herkes bir zor durumda kalma anısını, bir tane de fetişini söyleyecek. Fetiş cinsel fetiş değil yalnız. Onu da belirteyim. Onu da çünkü Hasan abi belirtiyor. Şu an var ya, Hasan abinin sunuculuğuna kadar çaldım. Sıkıntı yok. Neyse devam. Biz mi çalıyoruz ama? Ben başlıyorum. Yakın bir arkadaşımın sıçma anısını anlatacağım. Efendim bu arada çok ufak bölüyorum. Ufak bir duyurum var. Bu duyurum biraz daha oyuncu arkadaşları ilgilendiriyor. İncehesap.com'da İnce Cuma kampanyası başladı. Tüm bilgisayar bileşenleri, ekipmanları, hazır sistemler, bununla beraber gaming notebooklar, telefonlar, tabletler veyahut konsolunuza uygun televizyonlar indirime girdi. Kampanya 29 Kasım Pazar gününe kadar devam ediyor. Bilginiz olsun. Hatta şöyle bir ek bilgi daha vereyim. Bu İnce Cuma kampanyasında satın almış olduğunuz hazır sistemlere 500 lira değerinde 7.1 gaming headset de hediye ediliyormuş. Bilginiz olsun. Dilerseniz izlemeye devam edebilirsiniz. Bir arkadaşım, lisedeyiz o zaman. Sıkıntılı biraz bizim için kız arkadaşlarımızla evde görüşmek falan. Zaten kendi evimizde de kız arkadaşlarımızı çağırmaya götümüz yemiyor. Öyle bir durum yok. Bu arkadaşım da kız arkadaşıyla buluşacak. Nasıl olacağını şey yapamıyor. Yani eve getirmesi lazım. Ev tutamaz. Zaten o zamanlar 18 yaşında değiliz. Bize kiralık günübirlik ev vermiyorlar. Neyse abi, işte zannedersem bir abisi var. Abisi de çalışıyor akşama kadar. O gece abisinin eve gelmeyeceğini öğreniyor. Ailesi de şehir dışına, hemen kız arkadaşını eve çağırıyor. Kız arkadaşıyla bunlar takılıyorlar bütün gün falan. Ondan sonra abisi gelmiyor harbiden de. Akşama doğru kapı diyor açıldı diyor bir anda falan. Ben de diyor ne yapacağımı bilemedim. Çünkü aileme açıklayamam kız arkadaşımın evde olduğunu. O anda uygun bir durumda değiliz. Ben de diyor bazayı açtım diyor, kızı altına soktum diyor bazanın. Ailesi geliyor. Kızı bazaya koyuyor, bu kapatıyor üstünü. Ses yapma diyor. Ondan sonra ailesine işte hiçbir şey çaktırmıyor falan, bilgisayarla oynuyormuş gibi. Ailesi işte hiçbir şey çakmıyor. Bunlar gidip Şeyleri falan, yemek falan yiyorlar beraber, eşyalarını yerleştiriyorlar. Kız bazada hala. Aradan böyle 2 saat 3 saat neyse geçiyor. Ara sıra gidip diyor açıyorum hani şey olmasın diye kapıyı kilitleyip falan diyor. İşte bir şekilde millet hafiften böyle uyuklamaya başladığı zaman diyor kızı çıkartacağım. Herkes uyuduktan sonra kızı çıkartacağım diyor. Kızı bir şekilde evden çıkartacağım, evine bırakacağım. Neyse abi geceye doğru <laughs> diyor ki oturduk diyor, meyve yiyoruz ailemle diyor. Evin önünden diyor jandarmalar falan geçmeye başladı. Bir hareketlilik var dışarıda. Ondan sonra millet diyor beni aramaya başladı falan. Çabuk işte bilmem ne X, televizyonu aç, TRT'yi aç falan. TRT'yi bir açıyorlar. Darbe genelgesi okudu. 15 Temmuz. Ben diyor ne yapacağım bilmiyorum ki diyor. Ben hayatım boyunca darbe görmemişim ki darbede nasıl kriz yöneteyim diyor. Yani kız diyor içeride. Kıza gittim diyor. Açtım bazayı. Darbe oluyor diyor. <laughs> Düşünsenize erkek arkadaşınızın veya kız arkadaşınızın evinde bazanın altında saklanıyorsunuz. Sevgiliniz gelip açıyor bazayı, diyor ki darbe oluyor. <laughs> Telefondan açtım gösterdim diyor. Lan darbe oluyor, sokağa çıkma yasağı var. Millet ayaklandı, ortalık yanıyor diyor. Biz ne yapacağız bilmiyoruz diyor. Ondan sonra işte zaten mecburen ailesine söylemiş. İşte arkadaşının ailesini falan aramışlar. Hani güvende bizde. Bu da böyle bir anı, sıçma anısı. Ondan sonra bir şekilde ailesi anlayışla karşılıyor durumu işte. Yani öyle bir durumda zaten mecburen yani ne yapacaklar ki? Ne yapabilir? Yani kızı dışarı atacak halleri yok. Bu da böyle bir sıçma anısı. Adamın attığı donate. Ya arkadaşlarıma bakın ya. Bir tane normal arkadaşım yok ya. <laughs> Kanka benim otelde kaybolma anımı anlatsana diye bağış geldi. Abi hangisini istiyorsan anlat. Önce ister fetiş ister sıçma.
Sıçma mı diyelim?
Aynen.
Abi fetiş çok kötü ya. Ben nasıl anlatayım? Kendim de bu durumdan hoşnut değilim ama bir şeylere dokunmadan edemiyorum abi ya. Böyle hani yürürken Twitter'da bir tane şey var ya video. Dayı yürürken billboardlara vura vura gidiyor.
Ha ha. Ha.
Aynı o mantık.
Evet değil mi? Yürürken böyle çitlere falan.
Sevgiyi biliyorsun zaten. Diyor aşkım salak mısın <laughs> yapma diyor çocuk musun diyor.
Aha biliyorum.
Markete girdik karpuzlara böyle güp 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 vurmadan vay efendime söyleyeyim.
<laughs>
Olmuyor abi olmuyor.
Öyle.
Yapamıyorum. Şeye girmiştim. Benim bölümümü hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Jeoloji mühendisliği bilmeyenlere de söyleyeyim.
Aynen. Ha.
Şeye girmiştim. <laughs> Psikoloji 101 miydi 105 miydi hatırlamıyorum da psikoloji bölümünün sınavına girmiştim.
Evet.
Tam şey böyle 2015 falan okulu saldığım zamanlar biliyorsundur belki baya güzel büyük işler yapıyorduk o zaman.
Ha ha.
Gelir de iyi olunca çok da bir tarafımda değildi diyeyim okul. Bizim bir şey var. Fizik. Aa gezdirmiştim ya. Tam rektörün arkasında fizik bölüm var. Bu fizik bölümünü şöyle özetleyeyim ben. Bizim okul zaten teknik üniversite. Mühendisliklerin de neredeyse tamamı en az bir kere fizikten bölüm ders aldığı için inanılmaz kalabalık bir bölüm bu. Haliyle amfisi çok, dersliği çok falan filan. Üçlü amfinin yanında P1'den P6'ya kadar amfi olan bir yan bina var. Ben ders programına bakmadım. Tam dersliklerin ismini de hatırlamıyorum da benim dersim diyeyim P2'deymiş.
Ben de P1'e girmişim galiba. Gittim bir elimi yüzümü yıkadım, hatta işedim, şey yaptım. Sakin sakin gidiyorum. 38 oldu, 39 oldu. Girdim abi dersliğe. Herkes bir bana bakıyor. Sınıf dolu. Ama Allah Allah diyorum ya, bizim section bu kadar dolu muydu ya diyorum falan. Sınıf ana baba günü abi. Hoca var. Hoca tip tip bakmaya başladı. Şey de hoca bana yüklenmeye başladı bu sefer. Oğlum diyor, ben dedim işte geç kalmayın size, şey bundan sonra almam bak falan. Şey diyeceğim diyemiyorum ya hocam daha 39 geçiyor diyeceğim. Götüm yemiyor demeye yani, acayip yükseldi hoca. Neyse eyvallah dedim, yerde bulamıyorum. Gittim abi öne doğru, şey düşün, sinema salonu gibi düşün. Çok da öbür köşeye gitmeyeyim iyice hocayı çıldırtmayayım diye. Sağ grupta baktım, ortalarda önden 3. sırada boşluk yer var. 10 kişinin tam ortasındaki o 5. 6. sırada boş yer var. Sağ taraftan 3 tane kızı kaldırdım yerinden abi. Kaldırttım diyeyim. Geçebilir miyim? Geçebilir miyim? Geri oturdular falan. Şöyle bir bakıyorum, ortamda bir gerginlik, bir sessizlik var. Böyle bir aynen kesif bela kokusu geliyor ama ne olduğunu kestiremiyorum.
Something's wrong değil mi böyle hani?
Ondan sonra şey yaptı, asistanlar falan dolaşıyor. Ya hani lab olsa zaten labda yapıyoruz lab dersi. Döndüm şöyle sağımdaki kıza, dedim ne ayak, ne oluyor burada? Hani gerizekalı der gibi baktı şöyle, döndü önüne. Ondan sonra hoca bir yandan hala bana yükleniyor. İşte ben dedim size geç kalmayın. Artık bana fokuslanmayı bıraktı, sınıfa genel söylüyor. Böyle saygısızlık yapıyorsun. Tam böyle trip atan hoca tipi olur ya.
Hı hı. Hı hı.
O tarzda bir prof zaten. Bir şey dağıttılar lan bu ne demeye kalmadan önüme koydu benim şey kodlama kağıdı. Abi diyorum ne oluyor? Ben tamam alakasızım okulla ama bu kadar da değilim ya <laughs> diyorum yani. Abi sınav yok yani, hatırlıyorum. Sınav yok. Sınav tarihlerini bildiğimiz sanıyorum. Zaten sınıfa girerken azar yemişim. Soru da <laughs> soramıyorum hocam bu nedir diye.
Hı hı.
Bekledim. Ne acaba? Hadi hayırlısı dedim, bekledim. Üst kısmı okuyorum işte, Middle East Technical University Psychology 101 miydi 105 miydi hatırlamıyorum dersin kodunu. Yani psikolojiye giriş.
Hı hı.
Psychology 105 şey first midterm. Aha dedim kendi kendime, küfür edeceğim kusura bakmayın. Ama bol r'li yar yedik. Göt gibi kaldım. Hani şöyle bir ikilemdeyim. Ben şimdi dersem ki hocaya, o atarlı profa, hocam ben yanlış gelmişim galiba dersem o kadın beni orada s**ker öldürür. Çünkü şey desem <laughs> çıkacağım desem çıkamam. 3 kişiyi kaldırıp oturttum oraya. Abi kaldım böyle bir hani 1,5 saniye, nasıl sıçtım? Bu durumdan nasıl kurtulabilirim onu düşündüm. Bir çıkış yolu bulamadım, tamam mı? Dedim aga bu hani yediğimiz belli. Oturdum sınavı çözdüm <laughs> tamam mı? Oturdum psikoloji sınavı çözdüm, mühendislik öğrencisi. Bir de iyi yaptım biliyor musun sınavdan? Ama şey yapmıyor, isme yazmaya götüm yemiyor. Bizim Umut'u hatırlıyor musun? Benim kanaldaki makine pişmanlıktır videosu.
Evet evet, az önce aklıma geldi bu arada.
Ha, ama şu anda spoiler da vermek istemiyorum.
Açacaktım ha.
Tanıdığım birisine rastlama ihtimalim çok yüksek. Ben çıktım abi, bizim makineci tayfası.
Umut var. Diğerlerini hatırlamıyorum. Kadir bilmem ne falan. Tam geyik makine tayfası. Beyler dedim ben bir bok yedim. <laughs> Dediler. Çok da garipsemediler. Hani kanka ne türlü yedin dediler. Nasıl olur falan hiç sorgulamıyorlar. Dedim ben şeye girdim. Psikoloji sınavına girdim. Bunlar gülmekten altına sıçıyor. Yerlere yatıyorlar. Hani ben anlatıyorum böyle böyle.
Bu arada kağıdı verdin mi abi?
Verdim, ne yapabilirim ki?
<laughs>
Çünkü şey hani tek hoca olsa bir şekilde hani verdim çıkıyorum ayağa çekeceğim. Saklayacağım gideceğim de 3 asistan var. 4 kişi bakıyor. Yani imkanı yok şey yapmamın. Hani gözden kaçmamın diyeyim. Kağıdı verdim ama dur. Bunlar yerlere yatıyor bizim makineci arkadaşlar. İşte senin kafanı sikeyim. Senin <laughs> ya ulan bu kadar mı alakan olmaz? Sen ne yaptın falan filan. Gülmekten yere yatıyorlar. Millet bizi kesiyor falan. Toplam ben dahil 5 veya 6 kişiyiz orada. Anlattım anlattım işte geri de çıkamadım. Mecbur sınavı çözdüm falan filan. En çok da Umut gülüyor, bizim yavşak Umut. <laughs> Yalnız dedim çok küçük bir detay var kanka dedim. Ben kendi adımı yazmaya götüm yemedi, senin adını yazdım dedi. Umut var ya en çok gülen oydu.
Bro.
Altına sıça sıça yerlere yatarken bir anda ciddileşti, şaşırdı.
Böyle bir son beklemiyordum bu arada. Çok iyi.
Kanka dedim ben senin adını yazdım. Ondan sonra abi evet.
Bayağı isim soy isim bir de. Esra hoş geldin.
Selam.
Selam Esra, 18 yaşındasın değil mi?
Evet.
Evet, Esra 18 yaşında arkadaşlar.
Anlatıyorum o zaman.
Aynen bir fetişini bir de sıçmanını zaten biliyorsun konsepti.
Bizim okulda sıçma hanımı anlatıyorum. Soyunma odası yok. Tuvalette giyiniyor herkes ve 4 kişi, yani 4 sınıf beden dersimiz vardı.
Evet.
Benim arkadaşım da dedi ki gel kütüphanede giyinelim, tuvalet çok dolu. Kütüphanenin başkanıydı, anahtarı var diye ben de tamam dedim. Kütüphaneye gittik, perdeyi falan çektik oranın. Ama arkadaş kapıyı kilitlememiş ve hoca gelip bastı bizi.
Kütüphanede giyinirken.
Evet.
E
Kızdı burası giyinme yeri mi falan diye.
ha en azından evet yani sadece kızdı.
Haklıydı zaten. Evet. Başka bir şey olmadı.
Evet. Güzel bir sıçma anısı. Bir de o zaman fetişini alalım.
Ben Omegle'ye girip oradaki dayılarla tartışmayı çok seviyorum. Ya girmezsem uyuyamıyorum hatta.
<laughs> Ne?
Evet.
Düzenli olarak Omegle'ye girip dayılarla tartışıyorsun yani.
Evet. Evet.
Nasıl yapacaksın?
Selamünaleyküm.
Aha geldi vallahi ya. Lan şaka yapmıştım.
Paranın kokusunu aldı şey.
<laughs> Para kız. Fikri sen de anlat bize. Senin illa vardır oğlum. Sen aktif bir adamsın.
Ben de oho. Ya kategori sorun yani. Ben hangi kategoride anlatayım?
<laughs> Kategori.
O da var.
Yok, ciddi söylüyorum bu arada.
Ben bir kontrol edeyim dur. Evet sen bize
Dayak yeme anınız var.
hangisi içinden geliyorsa onu anlat.
En epiğini. En epik.
Yani şu an babam burada. O yüzden dayak yeme anını anlatayım ben en iyisi.
Ha evet aynen.
Bir ara ben diğerlerini de anlatırım size.
Tamam.
Biz park, ben her sene Ankara'ya giderim bu arada. Benim tüm akrabalarım orada. Bir de kuzenim var orada benim anne tarafından. Yani ateşle barut gibiyiz. Hani beni düşün. Benim böyle 2-3 katımı düşün bir de. Hani o seviyelerde birini düşün. Yan yana geliyoruz. Parkta oturuyoruz. Ankaralı zaten hani patlamaya yer arıyor. Ben telefonla oynuyorum. Baktık bir olay çıktı. Çocuklar geldi. İşte kardeş hayırdır hani ne bakıyorsunuz falan diye. Hani olayı anlamaya çalışıyorum. Olaydan haberim yok. Bize mi bakıyorsunuz diye. Alakamız yok burada. Çocukları tanımıyoruz. Bu da diklendi hemen. He kardeş size bakıyoruz. Hayırdır falan dedi. Oğlum işte nasıl? Ben hala telefondayım. Böyle anlamıyorum olayı falan ne oluyor diye.
Kafanı kaldırmaya korkuyorsun değil mi?
Yok, ben olay arıyorum bu arada. Zaten <laughs> öyle bir adamım.
Ha.
Baktık vuruşmaya başladı. Bir anda birbirlerine vurmaya başladılar. Hani ne olduğunu anlamadık. Zaten biz de olay arıyorduk. Biz bunlardan fazla. Biz 4 kişiydik. Bunlar 3 kişi falandı. Dövdük bunları orada. Yani ayırdı orada. Tabii millet vardı filan. Tam o anda bağırış sesi geldi. Ne oluyor lan orada diye. Biz yerler işte abiler falan geldi sandık. Bunun arkadaşları gelmiş bunların. 6-7 kişi falanlar.
<laughs> Bir toz değil mi?
6-7 kişi falan.
Evet.
Onlar da büyük ihtimalle bizim yanımızda ona güvenerek geldi zaten. Yani arkadaşları gelecek. Hayırdır falan diye. Hayatımda iki anda bu kadar hızlı koşmuştum. İnanılmaz koşuyoruz. Yani böyle nasıl söyleyeyim? Hani ayağını falan hissetmiyorsun o koşuşta. Çünkü hani yakalansak hani imkanı yok. Oradan hani canlı çıkamazsın.
Evet yaşayamazsınız.
Bir de Ankara'dasın yani.
Hı hı. Ankara'nın neresindeydiniz bu arada?
İşte, Etimesgut tarafındayız.
Hmm. İyi iyi ki kaçmışsınız.
Orası bir de zaten siteler falan böyle upuzun yollar böyle ki Allah'tan biliyorum yani.
E aynen.
Ya böyle yani Assassin's Creed oldum artık yani <laughs> öyle bir atlayış şeklim var ki işte bahçeyi atlıyorum, sitelere giriyorum. Onlardan da bu sefer kaçmaya başladık. <laughs> En son durdu. <laughs> Aynen aynen.
Memesi gözükecek diye loop'u aldım.
Evet.
Ha.
Tabii yakaladılar kocaman adamlar bizi. Oğlum işte niye kaçıyorsunuz falan diye. Ya abi işte falan olayı anlatıyorsun. Abiler de güldü. İşte bu çocuklar bizi buldular işte gelin lan buraya işte güvenlik orada şeyler bekçiler falan vardı. Kardeşim işte hani ne oluyor falan hayır sizin derdiniz ne oluyor falan diye ayrıl ayrıl falan. Çocuklar dedik işte ben senin ismini aldım. Ben senin ismini aldım dedi çocuk.
Bizi bir dövdüler diye bitirseydin keşke.
Beyler çok sağlam dövdüler. Hiç yalanım yok. Yani bir zamandan sonra harbiden acıyı hissetmiyorsun <laughs> diyorlar ya. O gerçekmiş gerçekten.
Fikri ama Fikri ama sen tam dayaklık bir adamsın ya. Bak seni çok seviyorum ama <laughs> hiç
Hiç değilim.
Katılıyorum.
değil.
Bak çok ciddi söylüyorum ama dayak yemeden anlamıyorsunuz yani o zevki.
<laughs>
Gerçekten inanılmaz <laughs> zevkli bir şey. Bir yerden sonra hoşunuza gitmeye başlıyor.
Şu an çok güzel Vanquisher Games'in reklamını yaptık bu arada. Fikri o zaman bize Trello'da GIF koyup bütün motivasyonumuzu toplantının ciddiyetini bozmak dışında bir fetişini anlat.
Ha. <laughs> Bence çok şık duruyor. Bence çok
Ben bu arada
<laughs>
şık duruyor.
şey yaptım onları.
Vallahi ben beyaz tenli çok seviyorum ya.
Takıntını.
Böyle
Öyle değil Fikri, öyle değil Fikri. Fikri.
<laughs> Değil.
Fikri takıntı takıntı.
Bak harbi çok ciddi. Hatta böyle kızıl saçlı, kıvırcık olursa var ya.
Ya çek çek Ulaş, aşağı çek, aşağı çek.
Böyle küt saçlı, siyah saçlı.
Hayır ya, tamam oğlum çek şunu ha. Salak ya. Ömer hoş geldin.
Sesim geliyor mu bu arada? Net anlıyor musun?
Geliyor geliyor, gayet güzel, net geliyor. Ömer bu arada kaç yaşındasın?
Hoş, iyi.
Kaç yaşındaydın?
2000 doğumluyum işte.
2000. Ay yaşıtız neredeyse. <laughs> Sana rahat rahat sorabilirim. Konsepti zaten biliyorsun. Bir sıçma anısı, bir de fetiş. Hangisinden başlamak istersen buyur başla.
Evet. Bu anı şeyde geçiyor. Benim lise döneminde geçiyor. 2015 veya 2016 olması lazım. Şey, bu Batman vs. Superman filmi çıktığı dönemler. 4 kişilik bizim bir lise şeyimiz var, grubumuz var. Bu arkadaşlar dışarı çıktık. Her akşam da Skype'ta takıldığımız tayfa yani bunlar. Hani aklımızdaki fikir de şu. Hani bir tane kapanmış bir AVM var orada. Kapatıldı ve şeye çevrildi. Atölyeye çevrildi orası. Neyse gidelim bir gece oraya girelim dedik abi. Şehrin öbür ucuna yürüyerek gidiyoruz. Bir de hani böyle herkes böyle teçhizat, bir de Şubat Mubat ayları. Montla falan gidiyoruz böyle. Milletin suratında peçe meçe şey boyunluk boyunluk var.
Hı hı.
Arka kapısından girmeye çalıştık oraya. Girmeye çalışıyoruz. Arkadaşlardan biri cesaret etti. Şeyine çıktı orada. İçine girdi. Çatıya çıktı abi. Hani koca böyle AVM'yi düşün. Yangın merdiveninden çatısına çıktı. Güvenlik görevlisi vardı bir tane. Yani güvenlik odası var orada.
Bu arada şu da önemli. Ağzınız yüzünüz de kapalı değil mi o an?
Yani peçe var benim suratımda. Benim suratımda peçe var. Ergenim. <laughs> Yani çok saçma bir şekilde öyle yani.
Evet.
Yerin dibine giriyorum anlatırken kendi odamda böyle yavaş yavaş alçalıyorum.
Olur ha.
Nerede kalmıştım? Bir güvenlik odası var. Şey böyle mor ışık abi güvenlik odasında. Allah Allah pavyon falan içerisinde böyle dışarıdan bakıyoruz tamam mı? Bilmiyorum yani. Güvenlik odası oradan kafasını çıkardı. Biz oradan eyvah diyoruz yani. Arka tarafta küçük bir orman böyle patika bir yer var. Oraya girdik. İkimiz çişimizi yaptık. Geldik abi 3-4 tane Yunus gelmiş oraya. Yunus polis bayağı. Biz ne oldu?
Yunus. Ormanda Yunus var.
Yok oğlum Yunus polis ya. Polis Yunuslar olur ya.
Anladım, anladım, anladım. Ha ha. Motorlu polis.
Heh, devreye dolaşan.
Ha ha.
Ha. Muhtemelen oradaki güvenlik şikayet ettiği düşündük biz bunu. Böyle kalbim küt küt atıyor. Böyle dizlerim böyle şey titriyor. Yürüyemiyorum ben. Nasıl böyle korkuyorum.
Açıklayamazsınız da bu arada.
Açıklayamayız. Neyse işte sonra bir tane Doblo getirdi bunlar. Polis Doblosu işte. Arka tarafında şeyleri var.
Ha ha.
Bak şu an elim titriyor vallahi. Ciddi söylüyorum sana.
Almaya geldiler sizi.
Önce ama şey yaptılar hani. Orada bir tel örgü var. Tel örgüye dayadılar bizi. Bacaklarımızı falan böyle daraltıyorlar. Kollarımızı falan kontrol ediyor. Üstümüzde bıçak bıçak bir şey var mı diye.
Ha ha.
Ya temiziz tabii hiçbir şey yok. Yani cüzdanımı falan çıkardı benim böyle vesikalıma bakıyor. Bu ne oğlum diyor yani. <laughs> Şey daha suratımızı böyle sakal makal terlemiş yani anladın mı? Öyle bir şeyiz.
Ha ha.
İşte bizim olduğumuz yere geldi adam. Adam yani elinden not çıkardı. Bizim şeylerimizi, bilgilerimizi alıyor işte. TC numaramızı, adresimizi, annemizin numarası, babamızın numarası. Eyvah dedim ben ya. Annem babama gelirse ben bittim bu iş yani. Bilemiyorum yani dedim. Neyse verdik bilgileri. Ben şey yaptım. Abi bir rica edebilirim. Bir şey konuşacağım seninle. 5 dakika gelir misin dedim. Sana yalan borcum yok dedim. Allah belanı versin. Bak bizim böyle şey işimiz yok. Biz temiz şey aile çocuklarıyız falan filan diyor. Anlatıyorum tamam mı? Şey yapıyorum. Abi ben okula giderim. Bak benim düzeyim şudur. Ben okuldan giderim. Okuldan eve. Okuldan eve yani. Benim dışarı şey hayatım falan o zamanlar hiç yok.
Bilgisayarın başında oturuyorum böyle şey yani. Minecraft'tan oynuyorum abi, ne yapayım ya. Herkesi indirdiler. Ama bak benim diğer arkadaşım da aynı taktiği kullandı ve Allah mallah diyerek şey adamı şey yaptı böyle.
Ha.
Diğer şeye arkadaşa gittiler. Sonra bunlar bizim yanımıza geldi. İndirdiler. Abi, bizde kelepçe vardı bizde yani o durumda. Yani. Kelepçeleri falan çözdüler. Dediler ki şey dediler. Yol ucu var gene. Asfalta çıkıyor. Oraya doğru koşturun dediler. Bir tane şey alacaksınız dediler. Merkez arabası gelecek. Oradan sizi alacaklar diye söylediler. Ama işte biz ama 15 saniye içinde orada olacaksınız falan. Tamam dediler. Tamam abi dedik. Dördümüz birden böyle deli beygir gibi, deli dana gibi koşturmaya başladık. Oraya 15 saniyede ana yola ulaştık, tamam mı? Dördüncü arkadaşı aradık. Kanka neredesiniz? Biz arıyoruz yani, çocuk açtı. Hani polisleri aldı bunu götürdü dedik herhalde. Yani. Yok götürmemiş. Abi çocuk şehir merkezinde koşmuş.
Koşarak.
<laughs> Evet, şehir merkezinde koşmuş çocuk.
Ya abi understandable abi. Sonrasında bir sıkıntı oldu mu size?
Biz ormandan yürüdük. Sonra BİM'e girdik. Abur cubur aldık. Parkta oturduk. Yedik böyle sakin sakin.
Ha, saat de çok geç değil.
Bu da